Günce programından iyi akşamlar. Bu akşam bir girişimci ve avukatla birlikteyiz. Sevgili Sertaç Yalçın'la birlikteyiz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz.
Bizler de hoş bulduk. Şimdi ülkemizde ve dünyada çok fazlasıyla artık kahve çok ön planda. Bu sık tüketilen içecek olan kahveyi biraz sizden dinleyelim hikayesini öncelikle ve girişimciliğinizi ve markanızı nasıl oluşturdunuz onu da sizden dinleyelim.
Aslında sorunuzun en keyifli kısmından başlayayım. Bunun oluşum şeklinden, bunun hikayesinden, hayalimizden. Ben hem avukatlıkta hem kahve sektöründe, girişimcilikte birinci nesilim. Yani benim annem de babam da emekli devlet memuru. Ben üniversitede hem okurken hem çalışıyordum. Eskişehir'de okuyordum. Orada kahveyle tanıştım. Yani baristalık yaparken çalıştığım yerde kahveyi hem önce tüketmeye hem de kahve yapmaya başladım. Burada benim kahveye olan hem aşkım hem ilgim başladı. Devam süreçte bu ilgimi sürekli bir şekilde taze tuttum. Yani kahveyle ilgili bilgimi, ilgimi, el becerimi, ne yapabilirimi, onunla ilgili hayal kurmayı üniversite ben birinci sınıftan itibaren sürekli sıcak tuttum. Akabinde avukat olup Ankara'ya geldikten sonra bu arkada çalışan plan ve hayallerim meslek fırsatı olarak bir laboratuvar ortamında deneme fırsatına dönüştü. İlk şubemizi 2014'te Tepe Prime'da açtık. Bir müvekkilimin dükkanını küçültmesi gerekiyordu. Bir dükkanını biz aldık ve hayalimiz olan bir şeyi kendimiz nasıl bir yerde mutlu oluruz, nasıl bir kahve severiz mottosuyla yola çıktık. Eşim Elif Hanım mimar. O nasıl biz bir mimari olarak mutlu oluruz bir yerde, kendimizi rahat hissederiz dedi. İlk şubemizi açtık. Butik bir kahve anlayışıyla açtık ama bugün onu hala koruyarak büyümeye devam ediyoruz. Çünkü ben inanış olarak durduğun yerde duramayacağına inanan, durursan da muhakkak ki gerileyeceğine inanan biriyim. O yüzden de bir oldu, iki oldu, üç oldu. Bugün işte açılacak şubelerimizde 130'un üzerinde şubemiz olacak. Bu bizim hani çok özetle anlattığım aslında çalışılmış bir şansın, bir hevesin ve hayalin aslında vücut bulmuş hali. Ve daha hala yolun çok başındayız. Yani çok fazla hedefimiz ve ideallerimiz var global arenaya kadar. Orada yavaş yavaş yürüyoruz. Bu işin özet hali. Kahveye gelecek olursak biz ilk 2014'te ilk şubemizi açtığımızda Türkiye'de daha kahve festivali bile yoktu.
Yani ilk kahve festivali İstanbul'da, Türkiye'de 2015 yılında yapıldı. Biz daha o dönemlerde işte bu çalışılmış şans, yurt dışına araştırmalar, ilgi alakayla üçüncü nesil kahve akımına uygun bir coffee house işletmeye çalıştık, bir hayal kurmaya çalıştık. Tabii bugünkü bilgim ve gerçekliğimde çok fazla eksiğimizin, o güne göre hatamızın olduğunu biliyorum. Bugün de eksiğimiz hatamız çoktur. Ama hani o süreç hep bizde gelişim devam ediyor. Tabii üçüncü akım ne demeden önce birinci ve ikinci kahve akımı dediğimiz, hani dalga dediğimiz süreç var. Birinci kahve akımı dediğimiz süreç bu granül kahve. Yani granül bu suda çözünebilen kahveler grubu. İkinci nesil kahve akımı dediğimiz artık o granül suda çözünebilen kahvelerden artık çekirdek kahveye, çekirdek kahve kullanımına geçiş. Şimdi üçüncü nesil kahve akımının farkı ne? Yine evet çekirdek kahve ama bu sefer üreticinin topraktan ektiği kahvenin fincanda tüketiciye ulaştığı ana kadar geçen serüvenin de önemsendiği bir çekirdek kahve akımı. Biz bu ruhu koruyarak buna sahip bir şekilde kahvelerimizi ithal ediyor, kavuruyor, paketliyor, şubelerimizde demlemeye çalışıyoruz. Her ne kadar konvansiyonel büyük bir yapıda da olsak bu ruhumuzu kaybetmiyoruz. O nitelikli kahveleri kullanmaya, onu bu prosese uygun kavurmaya, o tazelikte ve kavurma profilinde son tüketicilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi şimdi Türkiye'de marka oluşumu ve marka kurmak aslında baktığımızda zor süreçlerden geçilmekte ama siz markanızı kurdunuz, şubelerinizi açtınız ve aslında girişimcilik ruhuyla başlayan bir serüven baktığımızda marka ve girişimcilik desem size ne dersiniz?
Yani ayakları yere basan bir markayı sıfırdan oluşturabilmenin evet, ön koşulu tabii bir hayal, bir şeye başlamak ama girişimci ruha sahip olmadan bunu yapma şansınız yok. Ve bence girişimci ruha sahip olup olmadığınızı görmek sınanmanızla alakalı bir şey. Yani birçok kişi girişimciyim diyor. Ben bazen üniversitelere konuşmaya gidiyorum, davet ediyorlar. Orada diyor ki, diyorlar bana ben çok girişimciyim, ben işte girişimciyim, şunu yapacağım. Peki diyorum biraz sohbet edelim, sohbetten sonra yine konuşalım. Çok büyük bir kısmı diyor, çıkışta diyor ki bana ben girişimci değilmişim. Yani girişimcilik bence çok ciddi bir cesaret, çok ciddi bir sabır, çok ciddi bir istikrar ve emek gerektiriyor. Cesaret, inanç, yani yolda yürüme, bu işe bir proje gibi bakma, projenin sonundaki ışığı görme, burada çizginizi değiştirmeme, yani gerçekten duruşunuzu, marka konumlandırmanızı değiştirmeme, sabır çok önemli. Ondan sonra da hiçbir şekilde oldum demeden yeniden Yürümeye devam etmeniz lazım. Biz sürekli bunu yaptık. Yani biz sürekli markamıza yatırım yaptık. Sürekli kendimize, çalışma arkadaşlarımıza, iş ortaklarımıza yatırım yaparak bugüne geldik. Bugün de aynısını yapmaya devam ediyoruz. Hiçbir ekstra bir şey yatırım yapmayız biz. Hep işimizi ve işimizi destekleyen şeylere yatırım yapmaya devam ederiz. Böyle bir süreç. Yani girişimcilik zor. Girişimciliğin tam ne olduğunu anlaması lazım insanların. Bu bitmeyen bir serüven çünkü ve konforsuz bir serüvendir girişimcilik. Duramazsınız. Yani her zaman sadece daha çok büyüyen, daha zorlaşan bir yapıda devam etmeye çalışırsınız. Ve kenara koydum, oh rahatım dediğiniz bir yol yoktur. Sürekli yatırım.
Yatırım, markalaşma, girişimcilik. Peki size sunulan hizmetleri değerlendirirsek Türkiye'de girişimcilik anlamında nasıl bir çerçevede siz değerlendirirsiniz?
Yani şöyle, ülke konjektürel anlamda müsait. Yani ilk günden beri. Biz ilk bu işe başladığımızda kişi başına düşen kahve tüketim oranları 200-250 gramlardaydı. Bugün 3 kilolar civarında. Çok büyük bir büyüme var. 10 kattan fazla büyüme var. Tabii sektörde de bir sürü aktör büyüyor. Ama Avrupa'daki birçok ülkede, Amerika'da bu oranlar 10 kilolara gelen oranlar. Bu neyi gösteriyor? Bizde de kahve tüketim oranı oraya doğru gidecek, büyüyecek. Tabii burada konumlanmaya çalışıyorsunuz. Ama ilk çıkışta da doğru yaptığınız işlerin karşılığını alabileceğiniz bir misafir portföyünüz var. Bu anlamda Türkiye çok doğru bir yer.
Bir kahvenin kavurma tekniği nasıl olmalı?
O hiçbir sıradanlığı yok. Kahve çok debiderya. Yani kahve hem yetiştiği bölgenin geçmişini bir kere bize taşıyor. Yani atıyorum mesela bir Arabika bitkisinin ekildiği tarlada atıyorum geçmişte muz ekilmiş olsun, ananas ekilmiş olsun, tütün ekilmiş olsun. Bunların hepsini çekirdek böyle sanki dünyanın bir magması gibi içinde biriktiriyor. Biz buna hani asidite diyoruz bu aromasına ve bu kavurma profilleriyle ortaya çıkarılıyor. Yani tadım notlarımız vardır bizim kahvelerimizin arkasında yazar. Mesela aynı çekirdekten 5 tane 10 tane farklı tadım notası çıkartabilirsiniz. İşte bu kavrulmayla çıkar. Öğütmeyle gelişir, demlemeyle asıl nihai halini alır. Sıcaklığından tutun ekipmana kadar. Yani o yüzden zevkinize göre Bir kahveyi kavurursunuz, kayısı tadı alırsınız, biraz daha kavurursunuz veya onun roralıkları vardır, başka şeyleri, detayları. Biraz daha kavurursunuz, karamele kaçar tadı. Yani o tadımları yapa yapa, bunların cuppinglerini yapa yapa siz kendinize uygun, damak tadınıza uygun bir profil çıkartırsınız. Haliyle ekildiği yer, rakımı, toplanışı, yıkanma şekli, öğütülme şekli, her şey bir debiderya. En az şarap kadar detaylı bir şeydir. Çok da benzer yanları vardır. O yüzden net bir kavurma yöntemi yok. Ama damak tadına göre tercihler sunabileceğiniz şekilde denemeler yaparak kendinize uygun kahveyi, yöreyi, yani atıyorum Güney Amerika'nın, Orta Amerika'nın kahvesi daha asitesi düşük, gövde dediğimiz kafein oranı daha yüksekken Afrika'da daha turunçgil tatlarının yoğun olduğu, asitenin yüksek olduğu tatlar alırsınız coğrafi bölgesinden, ikliminden. Biraz damak tadına uygun ama her halükarda bizim üst sınırımız vardır. Yani kahveyi çok aşırı kavurup yakmayız. Yani o kahvenin kendini kaybedeceği hale kadar kavurmayız. O özünü koruduğumuz o aralıkta hep çalışırız.
Kendi reçeteniz olduğunu biliyorum ama bizler tüketici olarak biz kendi reçetemizi nasıl oluşturabiliriz? Siz kendi markanızda kendi reçetenizi nasıl oluşturmaktasınız?
Yani biz ilk çıktığımız günden beri tabii belirli bir kaliteden hiç ödün vermeden bir kere puanlı kahveler getiriyoruz. Yani sürekli bizim kullandığımız kahveler puanlı kahve çekirdekleri. Biz burada işin açıkçası hem kendi damak tadımıza hem bu üçüncü kahve akımı dediğimiz akıma hem de bizim genel damak tadımıza uygun bir profil üzerinde uzun yıllar çalıştık. Bugün geldiğimiz noktada aslında başlangıç tadı ve bitiş tadının bizim damak tadımıza uygun olduğu, gövde yoğunluğu fazla, asite dediğimiz o turunçgil tatların arkadan geldiği, yani kahvenin kalitesini hissettirdiği ama o çok turunçgil ekşi tatları çok ön plana çıkartmadığımız bir halde bir profil yakaladık. Bunu hem ana filtre kahvemizde, özel bizim special blend dediğimiz blendimizde hem de espresso'da kullanıyoruz. Ama onun dışında da yöresel single origin kahvelerimiz var. Dönemlere göre, hasatlara göre değişen, en az 4-5 tane olan veya işte kafein oranı düşük, gündüz içilecek early morning dediğimiz, gün içinde tüketilecek orta kafein oranlı focus dediğimiz, işte gece yatmadan önce içenler için işte uykuyu daha az kaçırsın diye kafein oranı en düşük olan moonlight dediğimiz özel blendlerimiz var misafirlerimiz için. Bir de tamamen blend olmayan single originlerimiz var. Orada herkes de damak tadına uygun bir şeyler seçebiliyor.
Biz tüketici olarak nasıl bir reçete oluşturalım evde?
Ya o da tamamen damak tadı. İşte bu evdeki reçeteyi oluşturmadan önce bizde veya böyle kahve çeşitliliği olan başka yerlerde tadımlar yapmak lazım. Şimdi bizim de yeni yılda başlayacak workshoplarımız, sizin aracılığınızla hatta sizin misafirlerinize size de bir workshop yapmak çok keyifli olur. Orada değişik kahvelerin tadım notlarına birlikte bakıp size asıl hitap eden hem kafein yönünden hem aside yönünden hem gövde yönünden uygun bir kahveyi seçip o bölgelerde dolanmak sizin için daha keyifli olacaktır. Çünkü birinin beğendiğini biri beğenmiyor. O evde onu oluşturmak çok zor. Yani kendi çiğ kahvelerinizi alıp orada uğraşmak çok kolay olmayacaktır evde. O yüzden biraz daha bu seçenekler içinde yelpazenizi daraltarak kendinize uygun bir kahveyi, kendinize uygun bir bölgeyi, damak tadını oluşturmak iyi olur. Bunun için de cupping dediğimiz bu olaylara, workshoplara katılmak çok keyifli olacaktır.
Buradan yola çıkarak kahve nasıl tüketilmeli?
O da zevk. Ben her türlü zevke çok saygılı olduğum için, yani ben ikinci dalga akımını da hiçbirini de reddeden biri değilim. Büyük yapıyı da butiği de reddetmeyen biriyim. Ama yani bana sorsanız benim içtiğim sadece filtre kahve, sütsüz, şekersiz, espresso, espresso yani sade ve americano.
Biraz damak tadına bağlı.
Yani ben kahveyi tam kahve olarak likit halde tüketiyorum. Süt ve şeker kullanmıyorum. Ama kullanan da bütün latte gruplarını içenler, eşim de mesela öyle sever. O da öyle içiyor. O yüzden biraz zevk. O kısma çok müdahale olmayı sevmiyorum. Ama tabii en iyi tadını alacağınız zaman kahvenin tabii ki şekersiz ve sütsüz haliyle tükettiğiniz ve ilk başladığınız sıcaklıkta tabii onun servis sıcaklığı gitgide düşer. O soğuyana kadarki süreci de tadarak içmeyi en çok seviyorum. Yani çünkü kahvenin ilk sıcak servisinde ki aldığınız tatlarla kahve soğudukça aldığınız tatlar çok daha farklı oluyor. Ben böyle içmeyi seviyorum ama diğerlerinin hepsi de yanlış diyemem, zevk meselesi.
Siz tarif olarak çok güzel anlattınız bize ama biz tüketiciler de evde de ve dışarıda da aslında hani geldiğimiz mekanlarda kahvelerimizi tüketmekteyiz. Biz tükettiğimizde hangi konularda hata yapıyoruz?
Yani şöyle, tabii hata demeyeyim ama alışkanlık, damak tatları tabii çok oturmuş haller var. Mesela yani
Şeker ekleyerek mi, süt ekleyerek mi? Örneklendirirsek.
şeker eklemekle süt eklemek de hata diyemem ama kavrulma tarihine, yani bayat olmayan bir kahveyi tüketmek, önceden çekilmemiş bir kahveyi tüketmek, çok kavrulmamış bir kahve. Yani düşünün işte evinizde çok fazla yanmış bir ekmeği yer misiniz? Yani kızartacaksınız, daha fazla yandı, simsiyah oldu, onu yemezsiniz.
Hayır.
Yani bu tip detaylara dikkat ettiğiniz halde diğer hepsi bence kabul edilebilir. Ama bazı haller hem sağlık açısından hem de gerçek damak tadı anlamında. Atıyorum mesela süt belirli bir ısıdan sonra protein yanmasına uğruyor. Hem koku yapar hem mideyi rahatsız eder. Yani hem sağlığınızı, midenizi koruyacak şekilde bazı nüanslar, yani sütün çok fazla ısıtılmamış, yanmamış, protein yanmasına uğramamış olması, kahvenin çok çok aşırı kavrulmamış olması, onun teknik kavramı var, yani second crack dediğimiz ikinci çatlamadan daha öteye giden artık yanma seviyesine gelecek hale gelmemesi, çok eski kavrulmuş bir kahvenin artık o içinde dedim ya o aromasını kaybetmiş bir kahvenin tüketilmemesi, yani bayat bir yemeği yememek gibi düşünün. Gibi gibi özelliklere dikkat ettiğimiz halde diğer hepsi yine damak tadı ve zevk olacaktır.
8 yıllık bir marka sahibi olarak ve girişimci olarak bu yolda yeni olanlar için, yeni girişimciler için neler söylemek istersiniz?
İlk söyleyeceğim, girişimci mi değiller mi onu iyi tespit etsinler. Çünkü gerçekten zor bir süreç girişimcilik. Yani girişimci olmak bir şeyi yapmak istemekle ilgili değil sadece. Yapacağınız şeyin bir proje olarak görebilmek, başlangıç, gideceğiniz yol ve sonunu düşünerek o yola çıkabilmek çok önemli. Yani evet ben burayı, evet başlama kısmında sorsanız birçok kişi girişimci. Ama bu yollar, bu zorluklar, biz markayı kurduk. 2016'da ikinci şubeyi açabildik dedim zaten. 2018'de kriz. Döviz iki katına çıktı, biz ürün bulamaz hale geldik. Toparladık, yeniden büyümeye geçtik. 2 yıl pandemi yaşadık. Pandemide bile bizim markamızı satın almak için gelenler oldu. Ortak olmak isteyenler oldu. Fonlamak isteyenler oldu. Biz buna rağmen bunların hiçbirini kabul etmediğimiz gibi kredi çekip borçlandık. Bunları dahi yapabilecek kadar çıktığınız yola inanmanız, bunun sorumluluğunu almanız, bu riskleri alabilmeniz lazım. Yani ben soruyorum bazen, ben girişimciyim diyen arkadaşlarıma, bakın biz bu sınavlardan geçtik bu yolda. Hala da bu sınavlarla uğraşıyoruz. Bunları siz yapar mıydınız? Yani size çok iyi bir tarafta bu kadar iyi bir para teklif edilen bir yerde siz bunu reddedip Önünüzü göremediğiniz bir karanlık. Pandemi 2 yıl sürdü. 5 yıl sürmeyeceğini kimse söyleyemezdi. Önünüzü dahi göremediğiniz bir yolda bir de üstüne borçlanıp hala çıktığınız bu yola sadık kalır mıydınız dediğimde birçok kişi biz girişimci değilmişiz diyor. İşte yatırımcı ile girişimci arasındaki fark bu. Yani girişimciyim diyen birçok kişi yatırımcı. Girişimciyi ayıran kısımlar bunlar. Durmayacak, yatırım yapacak. O düzlüğe çıksa bile konforuna kavuşmayıp yine yatırım yapacak, yine yatırım yapacak. Sürekli iş geliştirmeye çalışacak. Çünkü başka türlü sonu mutlu etmeyecek. Bizde olduğu gibi.
Başarının püf noktası?
Yani bir sürü şey var. Hani başarıyı sadece böyle alıp bir formülize etmek çok zor. İçinde bunun şans da var. Ama normal bir şanstan çok çalışılmış şans olduğunu inanıyorum. Gerçekten sabır var. Gerçekten cesaret var. Gerçekten emek var. Ben hala günde 3-4 saat uyuyorum. Haftanın 7 günü çalışıyorum. Yani ve bu benim motivasyonumu bozmuyor. Yani ben böyle hasta olup yattığımı bile pek hatırlamıyorum. Hasta olsam bile ayakta geçiriyorum. Hala hukuk büromu bile bırakmıyorum işte. Yani hani bu tempolara, bu yoğunluğa, buna hazır olmak lazım. Kolay bir yol değil.
Çok teşekkürler bu özel güzel röportajımız için.
Rica ederim.
Son olarak girişimciler için, kahve tutkunları için neler söylemek istersiniz?
Ben çok teşekkür ederim. Yani ben bütün gerçek girişimcilerin girişimci olduğunu tespit ettikten sonra hedeflerinde kim ne derse desin onlara yürümelerini öneririm. Çünkü gerçekten bu ruhları, bu istekleri varsa bunu erteledikleri her gün onların hanelerine yazılmış bir eksi olacak. Bunda başarılı olup olmamaları da önemli değil. Bunu tecrübe etmedikleri tüm yaşam tecrübeleri onlar için eksik kalacak. Gerçekten girişimci bir ruha sahip olduklarını düşünüyorlarsa bunu modellesinler. Ama körü körüne demiyorum bunu. Bunu modellesinler, başlangıcını, gidişatını, sonucunu, bunun artılarını, eksilerini düşünerek.